Türkiye'nin bulmaca kanalı Beyin kanalına hoş geldiniz. Bulmacalara ve zeka sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden bugünkü sorularımıza geçelim. Sen günün birinde bir aylık tatile gittin ve geri şehre geldiğinde zombiler şehri istila etti. Şehirde senden başka kimse bulunmamakta. Her yer karanlık ve her yerde zombiler bulunmakta. Telefonunu çıkartıp hemen haberleri dinledin ve haberlerde Gamyun şehrinde zombi istilasına karşı önlem alındığını ve bir an önce sağlıklı insanların oraya gitmesi gerektiğini söylediler. Hemen koşarak oraya gidiyorsun ve arkandan da zombiler gelmekte. Koşarken bir anda yol üçe ayrıldı ve sadece bu yollardan birisi zombilerden kaçıp güvenli şehre gitmeni sağlayacak durumda. Diğer iki yoldan birini seçersen zombilerden kaçma ihtimalin yok çünkü hem karşından hem de arkandan zombiler gelmekte. Peki bu üç yoldan hangisinin güvenli yol olduğunu bulabilir misin? Sorunun başında telefonundan haberleri dinlediğini söylemiştik. Yani telefonun yanında olduğu için hemen telefonu açıp şehrin hangi yönde olduğunu telefonundan öğrenebilirsin. Bu şekilde de doğru yolu bulacaksın. Yarın senin doğum günün ve doğum gününü kutlamak için özel bir yat tutup parti düzenliyorsun. Bu partiye sadece sınıf arkadaşlarını çağıracaksın. Sizin sınıfınızda okuyan Merve'ye aşıksın ve onu da partiye davet ettin. Ancak sizin sınıfınızda senden başka Merve'yi seven bir kişi daha bulunmakta. Merve'yi kaptırmamak için Merve'yi seven çocuğu partiye çağırmak istemiyorsun ancak Merve'yi seven kişinin kim olduğunu da tam olarak bilmemektesin. Şüphelendiğin iki kişi var ve bunlar Mehmet ve Ali. Mehmet'e baktığında giyimine çok fazla özen göstermeyen zeki birisi olarak görünmekte. Ancak Ali sınıfta devamlı olarak süsleniyor ve güzel kıyafetler giyerek gezmeyi de seviyor. Ancak sokakta oyun oynamaya gelirken üstü başı kir içinde. Ancak bunlardan birini illaki partiye davet etmen gerekli. Merve'yi seven çocuğun kim olduğunu bul ve onu partiye çağırma. Bu şekilde de Merve'nin yeni sevgilisi sen ol. Düşünmek için 10 saniyen başladı.
Cevabımız Ali'dir. Çünkü soruda Mehmet'in giyimine çok özen göstermediğini söylemiştik. Ancak Merve'yi seviyor olsaydı ona güzel görünmek için kıyafetlerini özenle seçerek en güzellerini giymeye çalışırdı. Ancak Ali sokakta pis kıyafetlerle gezerken Merve'nin bulunduğu ortamlarda, yani sınıfta güzel kıyafetlerle gezmekte. Bu da Ali'nin Merve'yi sevdiğini gösterir. Yani kısaca Ali'yi partiye çağırmazsan Merve'ye sen daha yakın olabilirsin. Daha fazla bulmaca ve zeka sorusu için Beyin kanalını takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz devamının gelmesi için de beğen tuşuna basmanız yeterli. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.